Bugün on dört Haziran ve biz sessizliğin içinde derin bir çınarı anıyoruz. Türk hikayeciliğinin güçlü ama sakin kalemlerinden biri Bahaeddin Özkişi. bin dokuz yüz on beş yılında İstanbul'da doğdu. Henüz genç yaşlarda edebiyatla tanıştı. Fakat onun kaleminin yolu ne kalabalıklardan geçti ne şöhretten beslendi. Sessizdi ama her kelimesi bir ömürlük düşünce taşıyordu. Bir öyküsünde şöyle der: İnsanın kalbiyle gördüğü yer gözle görülenin ötesindedir. Ve gerçekten Özkişi'nin öyküleri göz değil kalp işiydi. Kısa öyküler uzun izler bıraktı. Köse Kadı adlı eseriyle sadece bir dönemin değil, zamanın ruhunu da yansıttı. Bir adalet yoksa köse bir kadıdan ne beklenir? Derin bir adalet arayışının sembolüdür bu satırlar. Uçtaki adamsa iç dünyaların kapılarını araladı. İnsanı yalnızca dışarıdan değil, içeriden de anlamaya çalıştı. Anadolu'da geçirdiği yıllarda halkı tanıdı, insanı gördü, hikayeyi duydu. Ama hep mütevazı kaldı. Kalemi yüksekte ama kendisi yerde yürüdü. Ve on dört Haziran bin dokuz yüz yetmiş beşte bir çınar sessizce devrildi. Her insanın içinde anlatılmamış bir çınar hikayesi vardır diye fısıldar satırlarında. Ve bu fısıltılar bugün hala duyuluyor. Bugün onu eserleriyle hatırlıyoruz. Çünkü bazı yazarlar kitaplarını yazıp gider. Bazıları ise kitaplarının içine ruhunu bırakır. Unutma, kökü olmayan ağacın gölgesi olmaz. Ve Bahaeddin Özkişi bizlere kökleri gösteren nadir çınarlardandı.